Sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz. Üçüncü, dördüncü pardon, dördüncü bölüm çekiyorum. İstemişsiniz, ben de dedim çekeyim. Bugün ikinci katı yapacağız. Bakalım nasıl olacak ikinci kat. Şöyle biraz boşaltayım burayı. Baksana. Hatta hem, hepsini hepsini. Koy, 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 koy. Tamam. Biraz havuç kalsın. Şimdi gidelim. Nasıl yapacağız? Biraz odun da kıralım. Şuradan. Lan balta unuttum. O o o creeper lan. Creeper var lan. Creeper patlama patlama patlama. Ne olur patlan patlan. Oo, burada mağara varmış lan. Şöyle gidelim. O, lan bu ne? Gidelim bakalım bu neymiş? Bu ne lan? Oo, sesler geliyor. Oo! Kapıyı açık. Oo, yuh. Geber geber geber. Geber geber. Oğlum birbirine girdiler lan, çok iyi çok iyi. Geber geber geber. Masketlere bak. Oo. Lan burada bir kapı varmış lan. Açmışlar. Lan kavga ediyorlar birbirine. Şöyle bunu da geberttik. Oğlum siz nereden geldiniz lan? Yuh. Oğlum yukarıdaymışlar. Lan nereden vuruyor lan? Yuh. Oğlum burası ne iğrenç bir yermiş de. Oğlum ben ölüyorum da. Bir zarar yok değil mi? Ölüyorum lan. Biraz daha buraya yaklaşayım. Ne olur ölmeyeyim yani, ne olur. Öldüm be. Aga lan. Şöyle gidelim bir daha. Lan yanlışlıkla oturdum. Lan burası ne pis yermiş lan. Bu taraf değil, bu tarafı. Şöyle gidelim. Baksana. O yanın lan, yanın. Yanın. Şöyle girelim. Oo, ne kadar itemlerim varmış lan benim. Oo. Lan vurma. Lan erkek sen vurma. Heh. Bunu da gebertelim. Seti belki geliyor. Kaskı da var. Hiçbir şey gelmedi mi? Hiçbirisi gelmedi yok. Bunlar ne? Bakalım. Oğlum çıkıyor lan bunlara. Burada da bir sürü kafa var. Şöyle inelim. Sesler geliyor gene. Oha. Geberin lan, geberin geberin geber. Oğlum bir şeyim kırıldı. Lan şurada bir şey var. Oha, az daha düşüyordum lan. Tuzak varmış. Oo, o chest var. Lan oha.
Oha! Oha! Şunlara baksana. Lan böyle bir şey yok lan. Oha yani yuh. Lan bunlar ne, ne lan? Yuh. Şöyle hepsini alalım. Al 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 al. Doyma doyma doyma. İyice iyice. Oh. Doydum lan. Şöyle gidelim. Lan ne kadar ne kadar lan. Lan nasıl bir şey bu? Oha. Ha şurada kömür vardı. Nerede? Ha buradaydı. Ne güzel. Biraz kıralım. İki geldi lan. Oo. Bu ne? Servet üç, kırılmazlık üç, verimlilik dört. Yuh. Oha. Lan burada neler varmış be. Çok güzelmiş lan bunlar. Şöyle bir dakika kapatalım. Lan ben burayı düzenleyeceğim. Bura ev mi olsun lan? Lan güzelmiş ama hiç çok kötü. Şöyle gidelim eve. Lan ben iki kat yapacaktım. Ama ne kadar şey vardı. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like'lar düşmüş. Çok düşmüş. Şöyle. Ben buraya düzenleyeyim ve ben hemen geriye geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben bir gizli geçit yaptım. Size bir dahaki videoda göstereceğim. Ama on like gelirse. Yoksa yok. Şöyle ne nerede kalmıştık biz? Lan at kardeş nereye? Bir dakika bir dakika. Oo muzlu atmışlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Chest'te eğer var mı? İnşallah var. Var. Tamam. Aklımdan bir şey geçiyor benim. Lan kapı. Şöyle hemen gel gel gel. Bin. Şöyle binelim. Oo. Senden hızlı mı lan? Olmamış. Neyse böyle kıralım. Bir dakika.
Hemen şu torpağı şuraya alalım. Gir lan. Oğlum ölüyorum. Lan nereye nereye? Lütfen içeriye girebilir misiniz? Lan bak bak. Lan neredesiniz? Lan lan lan. Kaç kaç kaç. Hemen şöyle uyuyalım. Çabuk çabuk çabuk. Lan canavar var burada diyor. Hı, burada yok, tamam. Şöyle kalkalım. Bunlar ölüyordu şu an. Lan öteki nerede? Lan yeni bulduğum nerede? Lan he, burada. Lan ne olur gel be. Lan size hala ölmediniz. He, sonunda. İşte bu. Tamam. Şöyle. Kürekte kıralım. O kırpır kırpır. Kaç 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 kaç. Lan ölüyoruz. Oo, bir kalp. Lan bütün burası çıktı lan. Yuh, ölüyorum. Lan az daha ölüyordum var ya. Lan bütün bu atlar yüzünden oldu. Bütün bunlar. Lan evim de biraz kırılmış be. Lan şimdi ben burayı nasıl düzenleyeceğim? Oho. Ben burayı düzenleyip hemen geriye geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda burayı düzenledim. Atlar da şuraya koydum. Şöyle gidelim. Gidelim bakalım. İnşallah kaçmamışlar. Şöyle he, buradalar. Buradan çıkamıyorlar. Ben de böyle bir yöntem buldum. Çok güzel. Burada girmeyin ha. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Videoyu sonlandıracağım şimdi. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like'lar çok düşmüş. İyice düşmüş. Hatta yer altında. Şöyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoya on like gelirse beşincisi gelir. Hem de şurada bir gizli yer var. Size onu da göstereceğim. Görüşmek üzere. Hatta like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil de açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Lan şuraya bakalım. Yağmur içeri girmiş. Allah Allah. Bari video dokuz dakika olsun lan. Görüşürüz, bay bay.